İzlerim silinmiş gibi yeryüzünden. Var ile yok arası bir yerdeyim şimdi. Dilim suskun, yüreğim yorgun. Baksana nasıl mahvolmuşum. Ne var ne yoksa içimde yıkık dökük bomboşum. Kaybettiğim ne varsa hepsini sende unutmuşum. Kayıp bir şehrin çıkmaz sokağındayım. Sokak lambaları yanmıyor. Öyle karanlıkta kalmışım. Öylesine ışıksızım. Ruhum paslanmış bir kafesin içinde. Ne kilit bulabiliyorum kapıları açacak, ne de bir yer var kaçıp gidecek. Öylesine çaresiz, öylesine arafta kalmışım. Peki ya sen? Benden alıp götürdüklerinle mutlu musun şimdi? Seni gördüğüm zaman yüzümde güller açardı. Onları da alıp götürdün giderken. Çok merak ediyorum. O güllerin dikenleri hiç batıyor mu canına? İçimi ısıtan bakışlarını da alıp gitmişsin. Şimdilerde buz kesiyor yüreğim. Yanlış anlama sakın, sitem değil bu sözlerim. Beni onca yaralamana rağmen, onca kırıp dökmene rağmen, ne ufak bir öfke var içimde sana, ne de biraz olsun nefret. Kırgınım sadece, kırgınlığım da kızgınlığım da yalnızca kendime. Kimseyi suçlamaya hakkım yok. Sana değil bu kinim inan. Bu benim kendimle olan savaşım. Dik durmalıyım her şeye rağmen. Durduğum yer bana acı veriyorsa eğer, gitmesini de vazgeçmesini de bilmeliyim.
Suçluyum, biliyorum. İnsanlara gözü kapalı güvendiğim için. Herkesi kendim gibi bildiğim, sandığım için. Kalbimin kapılarına kilit vurmadığım için. Omuzlarıma bu kadar yük yüklediğim için suçluyum işte. Merak etme sakın beni. Seni sevmenin ağır bedelini ödüyorum. Mil çekiyorum seni arayan gözlerime. Pasla hançerleri vuruyorum kalbime. Kilit vuruyor, vuruyorum adının düşmediği dilime. Kör olsun o gözlerim. Taşa dönsün seni seven kalbim. Tutulsun ağzım dilim. Affet beni, seni öyle sevdiğim için. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.